Oldukça zengin olan Doruk arkadaşlarını evine bowling oynamaya çağırmıştır. Bütün gece bowling oynadıktan sonra arkadaşlarının eve gittiği anda Doruk yüzüğünün parmağında olmadığını anlamış ve yüzüğünü beğenen arkadaşlarından birisinin aldığını düşünmüştür. Bunun üzerine ertesi gün şüphelendiği arkadaşlarını eve çağıran Doruk arkadaşlarına yüzüğünü alıp almadıklarını sormuştur. Bu soru üzerine arkadaşlardan birisi benimkisi geçici bir hevesti, o yüzüğü artık beğenmiyorum demiştir. Diğeri ise maddi durumum çok iyi, bu yüzden senin yüzüğünü neden çalayım demiştir. Ve son kişi ise hayatta hiçbir zaman kimsenin bir şeyini çalmam demiştir. Arkadaşlarıyla konuştuktan sonra Doruk yüzüğünün nerede olduğunu anlamıştır. Peki yüzük nerededir? Yüzüğü hiç kimse almamıştır. Yüzük bowling topuna sıkışmıştır. Peki siz bowling topuna sıkışan yüzüğü görebildiniz mi? Metin bilgisayar oyunu oynayabilmek için kurstan eve heyecanla geldi. Fakat eve geldiğinde Metin'in bilgisayarı çalışmıyordu. Bunun üzerine annesinden şüphelenen Metin annesine bilgisayarını sorduğunda anne Metin'e odasına bile girmediğini söyledi. Metin'in en küçük kardeşi de bilgisayarı açamazdı. Babasının da dizüstü bilgisayarı vardı ve bu yüzden babası da Metin'in bilgisayarına ihtiyaç duymuyordu. Peki Metin'in bilgisayarına ne olmuştur? Metin oyunun heyecanından bilgisayarın fişini takmayı unutmuştur. Peki siz takılı olmayan fişi fark ettiniz mi? Bir gece bir eve hırsız girmiş ve ev sahibi Tarık hırsızı durdurmak için ona vursa da hırsız bundan etkilenmemiş ve olay yerinden kaçmıştır. Tarık bunun üzerine hemen polis ekiplerine haber vermiştir. Olay yerine yakın olan polis ekipleri olay yerine geldikten ve olayı dinledikten sonra hırsızın çok uzağa gitmeyeceğini düşünmüş ve hemen sokağı aramaya başlamıştır. Olay esnasında sokakta bulunan 3 kişi tespit edilmiştir. Polis ekipleri bu kişilerle yaptığı konuşmalarda bu kişiler polislere kendisinin tesadüfen sokaktan geçtiğini söylemiştir. Ama polisler içlerinden birisinin yalan söylediğini anlamıştır. Peki yalan söyleyen kişi kimdir? Yalan söyleyen kişi gözlüğü kırık olan bu adamdır. Çünkü Tarık hırsızı durdurmak için ona vurduğunda gözlük kırılmış ve gözlüğünün bir parçası yere düşmüştür.
Bu kez de sizlere bu hayvanları veriyoruz ve sizlerden çifti olmayan hayvanı bulmanızı istiyoruz. Bu hayvanı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Çifti olmayan tek hayvan bu kokarcadır. Kız çocuk ve köpeğinin verildiği bu görselde de 5 fark bulunmaktadır. Peki siz bulması oldukça kolay olan bu farkları size verdiğimiz süre içerisinde bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz farklar sırasıyla kız çocuğunun saçı ve çorabı, kemik, köpeğin ağzı ve burnudur. Güzel bu çiçekte videomuza devam ediyoruz. Peki siz bu güzel çiçeğin gölgesini 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Bu güzel çiçeğin gölgesi C şıkkındaki bu gölgedir. Peki 10 saniye içerisinde bu görseldeki kuş sayısını bulabilir misiniz? Kuş sayısını bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Dilerseniz videoyu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Bu görselde toplam 17 tane kuş vardır. Peki siz tam kuş sayısına ulaşabildiniz mi? İneklerin verildiği bu görselde ise sizlerden diğerlerinden farklı olan ineği bulmanızı istiyoruz. Farklı olan ineği bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan inek yanında yavrusu olmayan bu inektir. Peki kimler bu ineği bulabildi? Size verdiğimiz bu görselde ise bir kedi gizleniyor. Peki siz bu kediyi bulabilir misiniz? Bu görseldeki gizlenmiş kedi mor gömleğin arkasında işte buradadır. Peki bu hayvanların attığı toplardan hangisi kaleyle buluşacaktır? Kaleyle buluşacak olan topu bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı.
Kaleyle buluşacak olan top köpeğin attığı bu toptur. Size verdiğimiz maymunlar arasında da 3 fark bulunmaktadır. Peki size verdiğimiz 10 saniye içerisinde bu farkları bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Size vermiş olduğumuz bir parçası eksik olan bu görsel hangi parçayla tamamlanır? Görseli tamamlayabilmeniz için size verdiğimiz süreniz başladı. Bir parçası eksik olan tilki görseli 3 numaralı parçayla doğru bir şekilde tamamlanır. Peki siz bu parçayı bulabildiniz mi? Kolay bir soruyla devam ediyoruz. Gözlüklü emojilerin bulunduğu bu görseldeki diğerlerinden farklı olan emoji nerededir? Sizden bulmanızı istediğimiz diğerlerinden farklı olan emoji görselin sol alt köşesinde işte buradadır. Sıradaysa emojilerle oluşturulmuş kolay bir matematik sorusu var. Peki bu görseldeki işlemin sonucu kaçtır? Bu işlemin sonucu 59'dur. Videomuzun sonuna doğru yaklaşırkense sizlerden bu görseldeki dikdörtgenlerden farklı renge sahip olan dörtgeni bulmanızı istiyoruz. Bunun için 10 saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı renge sahip olan dörtgen işte bu dörtgendir. Geldik son sorumuza. Bu sorumuzda yemek yiyen 3 çocuk bulunmaktadır. Fakat bu çocuklardan birisi zehirlenmiştir. Peki bu çocukları daha yakından inceleyerek kimin zehirlendiğini bulabilir misiniz? Zehirlenmiş olan çocuk ortadaki bu çocuktur. Peki siz bu çocuğu bulabildiniz mi?